iki bin yirmi beş yılında Türkiye'de insanlar en çok ne satın aldı? Ne aldığını söyleyin. Öncelikle bu veriler Trendyol'un kendi paylaştığı veriler ve sadece Ocak ve Haziran dönemini kapsıyor. Haziran-Aralık dönemi için de tahminlerinizi mutlaka yoruma yazın. Türkiye genelinde tişört, pantolon ve spor ayakkabı en çok ilgi gösterilen ürün grupları oldu. En sevdiğim bölüm bölgelere göre farklı tercihler. Ege ve Marmara'da elbiseler, İç ve Doğu Anadolu'da telefon kılıfları, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da parfüm ve sonuncusu inanılmaz iyi, Karadeniz'de çorap. Alışveriş seçimin tatlılığı peki? En çok alışveriş yapmayı tercih ettiğimiz zaman dilimi akşam dokuz ile gece on iki arası. En çok alışveriş yapan kitle yirmi beş otuz yaş arası kullanıcılar olurken bu grubun yüzde seksenini kadınlar, yüzde yirmisini de erkekler oluşturuyor. Sağlıklı yaşam ürünlerinde de ciddi artış var. Örneğin leke çıkarıcılar, kahve ve şuruplar, karadut özü gibi ürünler geçen yıla kıyasla çok ciddi artışta. Satışlarını en çok arttıran ürünlerse poşet çay, tatlı sosu ve selülit kremi. Geçtiğimiz yıla kıyasla bu ürünlerin satışlarının beş kat daha arttığını görüyoruz. beş kat. Peki hanımefendiler ve beyefendiler, siz iki bin yirmi beş yılında en çok ne satın aldınız? Böyle içeriklerin devamı için bizi takip etmeyi unutma.